Sen güzel özetledin. Hani bu bir süreç, tarihsel süreç. Hani bir iktisat tarihi e, düzleminde hani son yüz elli yıl Karadeniz'de nasıl yaşandı? Temel değişimler ne yönde ve hangi içerikte gerçekleşti dediğimiz zaman vurgulayacağımız şeyler aşağı yukarı bunlar. Muhacirlere özgü çok özel bir tarafı da yok. Ama evet, yani bir tarımsal ekonomiden, modern öncesinin, sanayi öncesinin tarımsal ekonomisinden yavaş yavaş ticarete ve uluslararası ticarete de açılan daha kozmopolit bir e, e, ne diyelim ekon ve daha kompleks bir iktisadi e, ve ticari ekonomi, yani tarımsal artı ticari e, ekonomiye geçiş söz konusu. Bu babalarımızın, dedelerimizin hikayesi. bin dokuz yüz on beş ve yirmi dörtten sonra, yani Ermeni tehciri ve Rumların mübadeleyle gönderilmesinden sonra ise Rumla, Ermeniler ve Rumların temsil ettiği sektörlerin Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılması söz konusu. Dolayısıyla bir bu iki zeminin üzerine bir sermaye transferini ve Türk ve Müslüman müteşebbis sınıfın yaratılmasını da ilave edebiliriz. Bunlar aslında Türkiye'nin bütününde olan e, hikayelerin Karadeniz'deki izleri. Evet, dedelerimiz e, işte tarımdan iltizama, ikili hem ticaret hem tarım e, mı yaparken onların e, kuzenlerinden bazıları da fındık fabrikatörü oldular. Fındık kırma fabrikaları, işleme fabrikaları sahibi oldular. Bir kısmı Ermeniler varken de ortak olarak girmişlerdi o sektöre. Ermeniler gittikten sonra Rum, onların onlardan kalan fabrikalarda yine e, geride kalan Türkler ve Gürcülere, önde gelen nüfuzlu ailelerine geçti. E, o Türkler dediklerimiz, yerli Türkler dediğimiz nüfuzlu e, e, Türkler dediklerimiz de aslında Ordu bölgesinin ne yüz yıl önce gelen misafirlerdi. Onlar da Hemşin'den, Sivas'tan, e, Niksar'dan, o taraftan gelen e, insanlardı. Aynı yerden Ermenilerle e, Türkler birlikte yola çıkıyorlar. Ermeniler yukarılardan daha fazla dolanarak köylere gelirken e, bin dokuz yüz, bin sekiz yüzlü yıllar içinde de ve bin dokuz yüz on altıda en son Trabzon Rusların eline düşünce Birinci Dünya Savaşı'nda oranın nüfuzlu ailelerinin bir kısmı da muhacir oldu. Aslında Trabzon bölgesinden gelen Laz, e, önde gelen müteşebbis ailelerin bir ayağı da Ordu'da kaldı. E, onların e, Onlar en son gelenler aslında Ordu'ya, Gürcülerden de sonra gelenler ama daha önce gelen o bölgelerden dışarıdan gelen nüfuzlu ailelerin ayanlık sistemi içinde o bölgede asırlarca e, nüfuzunu tesis eden ailelerin hani arasına onlar da karıştı. Dolayısıyla hani bu e, iktisat tarihi açısından e, bu adını andığım süreçte bu unsurların her biri e, o değişmelere dahil oldular. Ve oradan e, seksenler, yetmişler itibariyle bizim e, çocukluk yıllarımızdan itibaren e, artık eğitim yoluyla, memuriyet yoluyla, başka tür özel zanaatlar, zanaatkarlıklar yoluyla her biri kırsaldan koptu. Bizim ailenin mültezimlikten e, kırsala mahkum olan e, çocukları e, kırsalı reddettiler ve tekrar e, kırsalın dışına çıktılar, şehre çıktılar ve ondan sonrası başka bir hikaye. Bugün artık hani Ordu'nun iktisat tarihi dediğimiz zaman bugün için ne denilebilirse o ayrı bir tartışma. Evet.